Merhaba, adım Serpil, yirmi dokuz yaşındayım. Kocam Mesut otuz yaşında. üç yıldır evliyiz. Benim en büyük sorunum kocamın ilgisizliği. Sevgililik ve nişanlılık zamanlarımızda adeta üzerime titreyen Mesut, evlendikten birkaç ay sonra çok değişti. Hatta beni tavlamaya çalışırken yaptıklarını çoğu erkek bir kadın için yapmamıştır. Mesela bir gün benim oturduğum evin önünde benzin bidonunun içindeki yakıtla asfalta Serpil yazmış. Yanına da kalp işareti koymuş. Beni aradı. Balkona çık, sana sürprizim var dedi. Çıktım balkona. Elindeki kibritle yere döktüğü yakıtı yaktı. Asfaltta ateşle Serpil yazıyordu. Yanında da büyük bir kalp vardı. Seni seviyorum diye bağırdı. Mahallede kolu komşu da pencerelere, balkonlara çıkmış. Mahalleli de alkışlamaya başlamıştı. O anda hem şok olmuştum hem de çok mutlu olmuştum. Mesut'la çıkmaya başladığımız zamanlarda da, nişanlılık zamanlarımızda da Mesut hep çok ilgili, hep sürprizler yapan romantik bir adamdı. Ne olduysa evlendikten birkaç ay geçtikten sonra oldu. Hayatımın erkeğini bulduğumu düşünüyordum. Mesut'la evlenme konusunda en ufak bir tereddütüm bile yoktu. Ancak evlendikten birkaç ay sonra yavaş yavaş değişmeye başladı. Hani canım cicim ayları geçince evlendiğiniz kişi değişmeye başlar derler ya, aynen öyle oldu. Yavaş yavaş bana ilgisi azaldı. Benimle daha az konuşmaya başladı. Ve aramızdaki iletişim neredeyse tamamen koptu. Şu anda evliliğimizin üçüncü yılındayız. Kocam eve geliyor, ağzından çıkan tek söz ne yemek yaptın oluyor. Koyuyorum önüne yemeğini, zıkkımlandıktan sonra oturuyor televizyonun karşısına, saatlerce ya maç seyrediyor ya da futbol yorumlarını dinliyor. Şu pozisyon offside mı, burada penaltı var mı diye tartışan adamları saatlerce izliyor. Ben bir şey sorduğumda da he he tamam tamam gibi sözlerle geçiştiriyor. Ne dediğimi dinlemiyor bile. Hatta yüzüme bile bakmıyor. Evin içinde var mıyım yok muyum belli değil. Hayalet gibi yaşamaya başladım. Bana karşı o kadar ilgisiz, o kadar umursamaz ki artık bıktım bu durumdan. Kocam neden böyle bir adam oldu? Bir türlü çözemiyorum. Acaba hayatında başka biri mi var bilmiyorum. Şu ana kadar beni aldattığına dair bir kanıt bulamadım. Böyle bir şey yapıyorsa bile demek ki çok özenli davranıyor. Yakalanmamak için delil bırakmıyor.
Ne olursa olsun, beni aldatmıyor bile olsa bu evlilik böyle gitmez. Benimle konuşmayan, beni umursamayan, hatta suratıma bakmaya bile tenezzül etmeyen bir adamla bir ömür geçmez. Mesela bir evlilikte kavgalar olur. Hatta kavga evliliğin tuzu biberidir derler. Benim herif benimle kavga bile etmiyor. Benimle kavga etmesine bile razıyım. Ama adam benimle kavga etmeye bile tenezzül etmiyor. Bu şekilde bir müddet daha sabredeceğim. Düzeldi düzeldi. Ama düzelmezse, bana karşı ilgisiz davranmaya devam ederse, ben de bana ilgi gösterecek başka birilerini aramaya başlayacağım. Yapacak başka bir şey yok. Benimle ufacık bile ilgilenmeyen bir adama daha fazla katlanamam.